Kıymetli Aslan Burçları, merhabalar, sevgiler, selamlar. Ben Astrolog Hikmet. Sevgili Aslanlar, Ağustos ayının son haftasındayken yirmi üç yirmi dokuz Ağustos'ta siz sevgili aslanları neler bekliyor, neler yaşayabilirsiniz, nasıl enerjiler, etkiler alacaksınız? Dilerseniz hemen detaylara geçelim. Hafta başında, hatta pazartesinin ilk saatlerinden itibaren Güneş'in Başak e, Burcu transitine şahit oluyoruz. Evet, sizlerin de ikinci evinize denk gelecek güçlü bir stelyum, yani gezegen toplaşması oluşuyor. İkinci eviniz derken para eviniz, kazançlarınız, maaşınız, e, para eden taşınmaz mülklerinizi ifade ediyor bu ev. Bir süredir engeller, mücadeleler yaşıyor olabilirsiniz bu konularla ilgili. Güneşin buraya gelişiyle de güzel gelişmeler, sürpriz kazançlar yaşıyor olabilirsiniz artık. Maaşınıza zam olabilir, gayrimenkulünüzün değeri artabilir gibi gibi güzel gelişmelere yaşayabilirsiniz. Bu konularda bir süredir verdiğiniz mücadelenin sonuçlarını da alacağınız, toplamaya başlayacağınız günlerde de olabilirsiniz. Haftanın ilk iki günü Ayda e, Balık burcunda olacak. Daha kırılgan, duygusal etkilerde olabilirsiniz. Cerrahi konularda, kriz yaşadığınız konularda, eşin, ortağın parası gibi, geliri gibi konularda. Ayrıca banka, kredi, borç, sigorta, harç gibi ödemeler konularında e, güzel duygusal gelişmeler de yaşanabilir, sürpriz gelişmeler de yaşanabilir. Bugünlerde daha detaylı düşünebilirsiniz. E, konuları daha analizce bakabilirsiniz, daha titiz olabilirsiniz. Ama bir o kadar da eleştirilmekten, eleştirmekten alıkoyamayacaksınız kendinizi. Çünkü zor beğenir olduğunuz günlerde olacaksınız. Evde, iş yerinde, hayatta e, temizlikler yapabilirsiniz. Size yaramayan, eskimiş, e, kullanmadığınız eşyalardan, eşyalardan bugünlerde kurtuluyor olabilirsiniz. E, bunu yapmak sizlere çok iyi gelecek aslında. Daha rahatladığınızı hissediyor da olabilirsiniz. Yine hafta başı, yani pazartesi günü bu sefer de Venüs ve Satürn arasında üçgen açı yaşanacak. Estetiksel dokunuşlar, güzelleşmek adına, düzeltmek adına yapılan adımlar e, da engeller çıkıyorsa, parasal destekler bekleniyorsa ya da ilişkilerde zorlanmalar yaşıyorsanız bu açıyla birlikte sizden olgun veya deneyimli kişilerden gelebilecek köklü destekleri ifade eder. Bu destekler kalıcı destekler olacak, güzel destekler olacak ve sizleri mutlu eden e, gelişmeler yaşatacak. Aynı zamanda çarşamba, perşembe gününe e, baktığımızda ise Arap noktalarından Parto Fortuna, yani şans noktasının yengece, yani sizlerin on ikinci evinize yerleştiğini görüyoruz. on ikinci ev ruhsal sağlığınız, karmanız, geçmiş mazi konularınızdır. E, ruhsal açıdan size iyi gelecek, ruhunuzu besleyecek, ruhunuzu şifalandıracak etkiler, şanslar, fırsatlar yakalama durumlarını gösterir bize bu açı.
Ay da Koç burcunda transitine başlamasıyla birlikte, yani balıktan çıkıp su enerjisinden çıkıp e, Koç'a, yani ateş enerjisine geçmesiyle birlikte e, hafta başı ilk iki gün melankolik, alıngan, duygusal, naif etkilerden çıkıp çarşamba gününden itibaren e, daha girişken, inatçı, dik başlı, kararlı, gözü kara tutumlar içerisinde olabileceğimizi gösterir. Ayrıca Merkür Neptün arasındaki karşıtlık yirmi iki derecede yaşanmasıyla e, Merkür Başak'ta, Neptün e, Balık'ta olduğu için sizler de ikinci ve sekizinci ev konularınızla ilgili etkiler alabilirsiniz. Bunlar parasal konular, kazançlar, mali e, konular, finansal konular, e, parasal değeri olan mülklerinizle ilgili arsalar, araçlarınızla ilgili konularda, ayrıca banka, kredi, borç, nafaka, eşin parası, miras, kredi kartları, harçlar ya da cerrahi konular gibi gündemlerinizde bu aralar çok dikkatli olunmalı. Çünkü özellikle parasal konularda e, yanılgılar, yan, yanılmalar, aldanmalar yaşanacak bu açıyla birlikte. E, çok dikkat edilmesi gereken günlerde olacaksınız. Adeta zihin durması, zihin bulanıklığı gibi etkiler yaşanabilir. Yanlış yere imza atabilirsiniz, paranızı kaybedebilirsiniz, kartları unutabilirsiniz, bankamatikte veya e, herhangi bir yerde unutabilirsiniz. Yanlış şifre girip A T M'lerde kartları bloke etme durumları yaşayabilirsiniz. E, bunlar biraz daha küçük zararlı olabileceği gibi ev, arsa alım satımlarında da parasal konularda dalgınlıklar yaşanması, yanlışlıklar yapılması çok daha büyük mali zararlara sebep olabilir. O nedenle özellikle siz aslanları bu konularda uyarmak, hatırlatmak istedim. Bu açılardan başka bir de dokuzuncu evinizdeki Şiron ile üçüncü evinizdeki Venüs arasında da on iki derecelerde karşıt açı yaşanmasıyla birlikte sizler de ikili ilişkilerde, yakın çevre iletişimlerinizde, kardeşler, kuzenlerle ilişkilerinizde, okul, eğitim, sosyal medya konularında veya seyahat, e, uzaklardaki sevdikleriniz, adalet, hak, hukuk içeren gündemlerinizde e, bu açı ve bu konularda e, acı al, acı aldığınız, yara aldığınız e, halde hala bu konularda sıkıntılı olan durumlara devam ettiğinizi, ısrarla sürdürmeye çalıştığınızı gösterir bizlere. İnatla düzeltmeye çalışmak, e, yani düzeltmek istemezsiniz ya da işin içinden çıkamadığınız için hala yara almaya bu konularda devam ediyor olabilirsiniz. Bir an önce yara veren konuları düzeltmeli ya da arınmalı ya da şifalandırmaya çalışmalısınız. Aksi halde daha çok üzülebilirsiniz. Ayrıca Merkür ile Plüton arasında da üçgen açı yaşanacak. Bu açıyla laflarla, sözlerle, bilgilerle, doğru yanlış bilgiler de olabilir bunlar.
e, bazı kişileri veya konuları dönüştürme etkileri, manipülatif e, güçlü etkiler olduğunu e, gözlemleyebilirsiniz. Bu nedenle çok dikkat etmelisiniz. Cuma günü ise Ay Boğa burcunda ilerlerken sizler de iş hayatınız, mesleğiniz, iş ortamınız, kariyeriniz, statünüz, popülariteniz, tanınır olma durumlarınızla ilgili konularda güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Cuma günü daha çok huzur, güven ve sakinlik daha çok sizler için ön planda olacak. Ayrıca yine Cuma günü bu sefer de Plüton Ay ile kare açı yapacak. Duygularda, baskıcı tutumlarda yine Plüton, yine dönüştürücü etkiler, manipülatif etkiler ama bu sefer kare açı daha sert etkiler, baskıcı tutumlarda olacak. altıncı ve onuncu ev konularınızdan yaşayabilirsiniz. İş hayatınız, günlük rutin düzeniniz, beden sağlığınız, kariyeriniz, statünüz, mesleğiniz, mesleğinizde tanınır olma, popüler olma durumlarınız, ününüz, şanınız gibi konularda e, baskıcı, dönüştürücü, duygusal etkileri bugünlerde yaşıyor ya da hissediyor olabilirsiniz. Hafta sonu ise onuncu evinizde Vertex ile Ay'ın kavuştuğunu görüyoruz. Bu etkiyle kadersel fırsatları, şansları da yakalayabilirsiniz. Bunları iş hayatınızda, mesleğiniz ile ilgili konularda, statünüzde, e, gündemleriniz varsa bunlarla ilgili konularda yaşayabilirsiniz. Örneğin beklemediğiniz bir anda terfi alabilirsiniz ya da daha tanınır, popüler olabilirsiniz e, gibi çalışabilir bu açı. Yani bu konularda kaderinizin şans kapılarının e, ardına kadar açıldığını da görebilirsiniz. Yine hafta sonuna bakacak olursak bu sefer de Uranüs ile Venüs e, kavuşumda olacak on dört derecelerde. Bu açı yeni başlayacak flörtlere, aşklara, sevgilere, ani evlilik kararlarına, beklenmedik para kazançlarına, aklınızda yokken ev, arsa, araç veya mülk alımı şeklinde etkiler de getirebilir. Bu şekilde de çalışabilir bu açı. Ama hafta sonu bir açı var ki bunlara dikkat etmemiz gerekecek. Güneş, ay düğümleri, kuzey ay düğümü veya güney ay düğümüne kare açı yapması şeklinde. Kadersel bağlantılı sert etkiler getirebilir, yüzleşmeler getirebilir ya da kadere isyan ya da gidilecek kadersel yolda zorlanmalar şeklinde etki getirebilir. Kaderin sorgulanması, umutsuzluk şeklinde çalışabilir. Biraz daha sakin olunması gereken bir gün olacak. Unutulmaması gereken şu ki kader er ya da geç zaten gidilecek yöne götürecektir bizleri. Kabullenerek bu yolda daha rahat ilerlememizi sağlayabiliriz. Evet sevgili dostlar, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve henüz abone olmadıysanız abone olup bizlere katılmayı unutmayın lütfen. Yeni yükleyeceğim haftalık ve aylık yorum videolarında tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Huzurlu, mutlu, sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.